Ama biraz da şöyle imani, Kur'ani efendim müjdeler verseler. Hep yollar yapılıyor, köprüler yapılıyor, barajlar yapılıyor. Ama insana yatırım yapılmıyor. Yani insanın manevi yönüne, kalbine, vicdanına yatırım yapılması lazım.
Evet.
Mühendislik öğretiliyor, doktorluk öğretiliyor, genel kültür öğretiliyor. Fakat Kur'an mucizeleri, iman hakikatleri, Darwinizmin geçersizliği, materyalizmin geçersizliği anlatılmıyor. E o zaman adam beton, bina, araba, şu bu falan görüyor ama ruhunda boşluk hissediyor. E o zaman sokaklara dökülüyor işte adam. Yani çok tehlikeli bu. Yani bak Başbakan bu eksikliğin farkına vardığını açıkça beyan etti. Biz dedi gençliği yetiştiremedik dedi. Yetiştiremiyoruz dedi. Diyanet İşleri Başkanı dedi, gençliği yetiştiremiyoruz dedi. Eğitim veremiyoruz dedi. Yani çok hayati bir konu. Her yere işte otel yap, baraj yap, A V M yap, şu var, bu yap. Bundan olmuyor. Yani bundan insan mutlu olmaz.
Tabii hocam.
Binayla, taşla insanlar mutlu olmaz. Allah sevgisiyle mutlu olur. Allah korkusuyla, Kur'an mucizelerini bilecek, iman hakikatlerini bilecek, Allah'a aşık olacak, Allah'a teslim olacak. O zaman hayatın bir anlamı olur. Yoksa adam ne yapsın, alışveriş merkezini ne yapsın, oteli ne yapsın, bilmem neyi ne yapsın, hiç yani olumlu bir etkisi olmaz onların.